Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Özgür Hanım, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Nasılsınız? Biraz rahatladınız mı?
Teşekkür ederim. Hayır, hiç rahatlamadım.
Hayır, rahatlamadınız. Çok güzel.
<laughs>
Siz üniversite sınavına hazırlanıyor musunuz?
Evet, oğlum bu sene sınava girecek. Dedim rakip olayım ona.
Siz de var mı kafanızda bir bölüm?
Ha, edebiyatı seviyorum. Yani Türkçe evet, o olursa güzel olur.
Ya. Edebiyat bölümü. Ay ne güzel olur gerçekten.
Ha evet. Yani.
Okumayla aranız iyidir diye tahmin ediyorum. Edebiyat seviyorsunuz.
Ya mezun olalı bayağı oldu.
Evet.
Tekrar bir daha hani o atmosferi solumak istiyorum.
Evet, okuma derken kitaplarla falan onu kastettim.
Hatta evet kitabı seviyorum. Evet gayet seviyorum.
Peki dünyayı turlamak gibi bir hayaliniz var mı?
En büyük eşimle birlikte öyle bir hayalimiz var. Karavanlı olur, işte motorlu olur falan böyle.
Aa, hadi inşallah ya.
Evet. Eşimin bir motor sevdası var.
Ay ne güzel, kesin bir şey olur. Gidiyor musunuz yurt dışına falan motorla?
Yok daha Türkiye içindeyiz şu an.
Ama gidiyorsunuz, geziyorsunuz.
Tabii.
Ay harikulade.
Seviyoruz yani evet.
İnşallah istediğiniz gibi olur.
Seviyorum değişik yerleri görmeyi, gezmeyi çok seviyorum. Hayalim dünya turu yapmak.
Başka neler yapıyorsunuz?
Başka ev hanımıyım, çocuklarımla ilgileniyorum.
Oh, daha ne yapacaksınız? Zaman mı kalıyor?
Ya yürüyüş yapıyorum. Evet, hani doğa yürüyüşlerini falan seviyorum. Doğayı seviyorum, ağaçları çok seviyorum. Onlarla vakit geçiriyorum öyle.
Çok güzel. Peki sizin kafanızda bir puan var mı?
Yani tabii böyle 8500-9000 olsa güzel olur.
Bence de güzel olur.
Yani evet.
Gün birincisi oluruz.
İnşallah.
9000 olursa.
Güzel olur yani gayet.
Bence de güzel olur. 9 harf almış Erkan Bey.
Biraz korkmadım değil.
Peki biraz rahatladınız mı?
Daha iyiyim. Biraz daha iyiyim.
Tamam, başlamaya ne dersiniz?
Olur.
Hadi bir deneyelim bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kucak köpeği.
Fini.
Değil sonu, hayır, çok güzel.
Mini, fiki,
Sadece son harfi değiştirin bana.
fiki, K harfi mi?
Hayır, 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 fiki demediniz ilk.
Fike. Fiki, peke.
Demediniz.
Fini.
Fini dediniz. Ha, şimdi son harfi değiştirin.
Fiti, fini.
Son harf. Son harf iyi şu an.
Fite, fitu,
Hala son harfi değiştirmiyorsunuz. Şimdi Özgür Hanım bana bakın.
fiki. Oh, hayır, hayır, hayır.
Hayır durun, bana bakın siz. Fini dediniz ya, son harfi değiştirin.
Fino.
Fino doğru cevap.
Fino. Ha.
İnanılmaz. Ben ara bulucu falan olacağım sevgili izleyenler.
Ama burada insanın beyni duruyor, yok öyle bir şey yani.
Evet efendim, sizi geri getirmeye çalıştım fark ettiyseniz.
Evet.
Fini ne Allah aşkına zaten. <laughs>
Ama olmuyor bak, o harf asla aklıma gelmedi yani.
Evet farkındayım. Zaten en son söyleniyor <laughs> genelde. Yani.
<laughs>
Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. O nasıl yazılmış? Erkekle dişiyi ayırt ettiren yaratılış özelliği.
Harf alayım.
Harf alalım. Ş.
Eşey. Eşey.
Eşey doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Bir sıfat soruyoruz şimdi size. Kısacık da soruyoruz hem de. Yapıştıralım efendim soruyu. Yitirilmiş olan.
Kayıp.
Kayıp doğru cevap. Şimdi isim soylu bir kelime soruyoruz. Gelsin sorusu. Yaşamak için gerekli olan ve lütfedilen her şey.
Lütuf.
Arapça kökenli. Zaten ama lütfedilen her şey diyorum ya.
Ha, pardon. Şans, lütuf edilen.
Yaşamak için gerekli olan ve lütfedilen her şey.
Hayat.
Değil efendim.
Harf alayım.
Harf aldık. M.
Harf alayım.
Harf aldık. Şimdi bulduk.
Nimet.
Nimet doğru cevap. Alt harflere geçtik. Eski ama bilinen bir kelime soracağız size. Bakın nasıl soracağız hem de. Buyurun. Mecazi anlamda hakimiyet altında bulunma. Hakimiyet altında bulunma.
Harf alayım.
Harf aldık. T. Mecazi anlamda hakimiyet altında bulunma.
Tutsak.
Gibi bir şey. Diğeri. Eş anlamlısı tutsaklığın.
Tutsak, tutuk, tutmak.
Hayır, biz savaşıyoruz. Biz sizi yakaladık. Askeri güçler olarak. Siz bizim neyimizsiniz?
Esir.
Hah.
Esaret.
Esaret doğru cevap. Efendim altı harflerden devam ediyoruz. Bir meteorolojik olay soruyoruz. Meteorolojik diyebildim değil mi? Demişim evet.
Evet, evet dediniz.
Buyurun gelsin sorusu. Sütün ne ya? Sütun biçiminde oluşan ve fırtına olarak isimlendirilen hava olaylarının en tahrip edicisi olan hava kolonu.
Harf alayım.
Harf aldık.
Bak.
T. Biliyorsunuz bunu. Sütun biçiminde oluşan ve hortum doğru cevap.
Hortum.
Yedi harflere geçtik. Eski bir zarf soruyoruz ama biliyorsunuz. Bildiğiniz bir kelime kendisi. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Gerçekten yaparak, işleyerek, çalışarak, doğrudan eyleme geçerek anlamlarında bir sözcük.
Harf alayım.
Harf aldık. F.
Harf alayım.
Harf aldık. Gerçekten yaparak, işleyerek, çalışarak, doğrudan eyleme geçerek. Değil. Eylem nedir efendim? Ne demek?
Yapmak, etmek, ne?
Hayır yok, kelime olarak. Eylem nedir? Dil bilgisi olarak soruyorum.
Şu an hiç yok.
Yok, evde yokuz, evde yokuz. Biz taşındık.
Ay harf alayım, evet vallahi.
Harf aldık.
Aman ta en sondan
Evet ama çok faydalı o. Bir şey söyleyeyim mi? Tek bir sesli harf var. Bütün sesli, kelimedeki bütün sesli harfler aynı.
harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor. Evet.
Bir fiil.
Bilfiil doğru cevap. Şimdi efendim 2800 puandayız. 1 dakika 10 saniye süremiz var.
İyi değil ama.
5 saniyede arttırmamız gerekiyor artık.
Birinci olamıyorum artık şu an.
Harf bitti çünkü. Hayır, olabilir. Şu an olabilirsiniz.
Olabiliyorum hala.
8900 puan var. 5 saniye arttırırsak, yani 1 dakika 5 saniyede geri kalan 7 soruyu çözersek, bulursak kelimeleri birinci oluyoruz.
Tamam.
Biraz sıkıştırmamız gerekiyor kendimizi. Harfleri patır patır aldık. Şimdiden sonra nanay Özgür Hanım.
Ay, şu an daha zor ama.
<laughs> Belli olmuyor.
<laughs>
Bazen uzunlar daha kolay geliyor insanlara.
Hadi bakalım.
Bakalım 7 harfli ikinci kelimemiz nasılmış efendim? Batı kökenli bir birleşik kelime soracağız Özgür Hanım'a. Editörümüz soruyu şöyle yazmaya karar vermiş. Taşıt emaneti.
Nakliye.
Değil, taşıt emaneti.
Harf alacağım.
Harf almayabilirsiniz.
Ha, almayayım mı? O zaman yardımcı ol.
Taşıt emaneti.
Aa, ne yaptınız?
Taşıtı emaneten bıraktığınız yer neresi efendim?
Garaj, otopark.
Otopark doğru cevap. Hanımefendi az daha burada patlatıyordunuz kendinizi. Acık ileride alırsınız harf alacaksanız.
Ama çok heyecanlıyım ya.
Çok normal, normal farkındayım. O yüzden zaten destek olmaya çalışıyorum. Efendim 8 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir nesneye ihtiyacımız var. Sporla ilgili. Gelsin bakalım sorusu. Futbolda sert oynayan, kurallara aykırı davranan oyuncuya hakem tarafından gösterilen ikaz dörtgeni. Hakem ne gösterir?
Kart, kırmızı kart.
Bir öncesi sarı kart doğru cevap.
Sarı kart. Sarı kart.
Şimdi efendim mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Özellikle sıvı bir maddeyi bir kaba alabildiğinden fazla doldurmak.
Taşırmak.
Taşırmak doğru cevap.
İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Yine bir deyim bu. Gelsin bakalım. Çok uzun bir süre yürümek, çokça yürümek anlamlarındaki deyim.
Yol almak.
Gibi bir şey. İyi başladınız.
Yol kat etmek. Yol.
Yok. O kadar altı harfli bir fiil düşünün.
Yol.
Fiili altı harfli düşünün. İyi başladınız.
Yol yapmak.
Ne? Değil.
Ay, harf alıyor mu? Alabiliyor muyum?
Yani alırsanız bir şey.
Aa, hayır.
Evet. Yol
Yol alıyoruz.
kibar davranmayın o kadar.
Yol yapmak.
Değil. Hala kibarsın.
Yol gitmek, yol varmak.
Hayır efendim. Yol değil, yok.
Hayır.
Neyle yürüyoruz efendim?
Ayakla.
Ha. Ayakla yapılan bir şey. Kendi ayağınız olmayabilir. Başka bir canlının.
Yol var ya. Hayır da şey ya yapmayın.
Yol var, yol var.
Yol ayak, yol.
Ayakla ne vurulur?
Taban.
Hayır.
Ya yok, hayır ya.
Böyle bir bazı hayvanlar bir şey yapar.
Depar.
Hayır efendim.
Hayır.
At ne yapar efendim?
Dört nala gider.
Hayır efendim bu.
Hayır ya. Ya hayır ya.
Aa, Özgür Hanım ya.
Hayır, hayır, hayır.
Yol tepmek olacaktı. Yine kuyruğunda patladık. İnanılır gibi değil. Gerçekten. Yol tepmek. Kibarlıktan öleceksiniz. Yol almak, yol yürümek, yol sevmek. Gelip gelip hani son şeyde zıt diye bir şey oluyor. Ve bildiğiniz bir şey üstelik. Yani
Ona çok üzüldüm zaten. Hiç duymadığım bir kelime olsa
tabii hiç duymadığınız kelime olsa zaten keyfiniz de bozulmaz hiç. Zaten genelde bu oluyor. Merak etmeyin. Belki de en iyi ikinciler diye bir şey yaparız.
seve seve gelirim.
Ben de seve seve sizinle yarışırım vallahi. Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir enstrüman gereci soracağım. Bakın cart diyebileceksiniz. Gelsin efendim soru. Arşe de denilen titreşim yoluyla ses çıkarmaya yarayan bir enstrüman parçası.
Ses, ay şey, harf. Harf, harf. Allah kahretsin.
Arşe. Duydunuz mu hiç?
Hayır, hiç duymadım.
Titreşim yoluyla ses çıkarmaya yarayan bir enstrüman parçası. Titreşim yoluyla ses çıkarmaya yarıyor. Aklınıza gelen bir müzik aleti söyleyin. Enstrüman.
Keman.
Kemanda var. Keman neyle çalınır?
Hayır ya hemen şey yapmayın ya.
Hayır keman.
Keman neyle yay?
İlk kelime keman.
Keman, keman yayı.
Keman yayı doğru cevap.
<laughs> Özgür Hanım o ses sizi ne yapıyor öyle?
Ay evet çok... Ya şu halime bakın.
Gel. <laughs> Gel.
Gideceğim. Ben tansiyon hastasıyım. Şurada yığılıp kalacağım.
Ya. <laughs> Yok olmayacak bir şey, hiç merak etmeyin.
Aa.
Hiç merak etmeyin. Çok şükür iki sorumuz kaldı <laughs> çünkü. Yani yetiştiririz diye tahmin ediyorum. Efendim o buyurun.
Pardon, harf harf deyip basabilir miyim?
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Tamam.
Yani şimdi harf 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 diye de basabilirsiniz.
Tamam.
Yani şu an çünkü serbest bize bütün harfler.
Ay evet.
Efendim iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soracağız. Gelsin bakalım 10 harfli ilk kelimemizin sorusu. Bir olaydan veya sözden aşırı derecede sıkıntı duyulduğunu, bıkkınlık geldiğini ifade eden bir söz dizisi.
Harf harf. Yılmak.
İki tane ya. Mastar yok. Böyle buranıza kadar gelmiş.
Yeter artık.
Yeter değil de. Doğru bu. Bu doğru.
Ha.
Söyleyin tekrar.
Yeter artık.
Heh, başını değiştireceksiniz.
Yetti artık.
Yetti artık doğru cevap. Şimdi efendim son arayacağımız cevap iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim. Bileceğiz bunu da bence. Gelsin sorusu. Harcanan emek ve para için ziyan olmak anlamında kullanılan bir deyim.
Harf. Harf.
Bir tane daha istedi hanımefendi.
Bir tane daha istemiştim.
Boş...
Harcanan emek. Boşa. Boşa atmak. Yok. Boşa.
Ben artık ağzımı açamam.
Söylediniz değil mi?
Hı?
Söylediniz cevabı, ben duymadım.
Neyi?
Bilmiyorum.
Ne?
Hayır, hayır, hayır. Boşa. Ya yardım etsenize.
<laughs> Boşa ne olur efendim?
Boşa. Atılır.
Hayır efendim, ziyan oldu.
Hayır, gel.
Boşa.
Boşa gitti. Gitmek.
Boş ne?
Gitti, gitmek.
İşte evet söyle.
Gitti, gitmek. Boşa gitmek, boşa gitmek.
Beraber söyleyin. Boşa gitmek doğru cevap. <laughs> Allah. <laughs> Az daha kelimeyi söylüyordum size ben.
Ben duydum ama onu.
Öyle duydunuz.
Duymadım.
Neyi duymadınız?
Ne dediyseniz yani söylediyseniz de duymadım ya.
Ay, yani duymadığınız belli olduğu için biz zaten kesmedik. Yoksa zaten kesip yeni soru sormam gerekirdi tabii.
Öyle mi?
Zaten dilim tutuldu fark ettiyseniz. <laughs> İyi diye kaldım burada.
Duymadım. <laughs> Duymadım, hiçbir şey duymadım.
Efendim 6700 puan aldınız.
Çok kötü.
Ne?
Gerçekten kötü. Ben ekran başında, ben evde böyle değildim ya.
Yok o kadar kötü düşünmeyin.
Böyle çat çat.
Yok tahmin ederim. Zaten buradaki heyecan mevzu. Onu diyorum ya hep stresi yönetebilmek asıl mevzu. Herkes stresi yönetebilse zaten cayır cayır 9800'leri yapıştıra yapıştıra gideriz.
Ama bir daha gelmek isterim.
Hiç üzülmeyin. Lütfen gelin. Biz yani bence çok iyi yarıştınız. Hadi bizi de heyecanlandırdınız çünkü yani o kazanma isteğiniz bize de geçiyor. <laughs> Biz aynı masada beraber aynı takımdaymışız gibi yarışıyoruz zaten. O yüzden inşallah bir daha gelirsiniz.
Çok memnun olurum.
Ben de memnun olurum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Hanımlar beyler Özgür Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.